Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün öngörücü yazılar nasıl kapatılır bunu göstereceğim. Şimdi ilk önce bir Note uygulamasına bir girelim. Oradan bir not diyelim mesela. Bir not. Bir şey yazalım. Mesela bakın. Ama bir saniye. Bir saniye, ben kapattığım için bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Şimdi arkadaşlar böyle bir şeyler yazdığınızda şurada bakın şunlar çıkıyor ya. Bunu nasıl kapatacağız bunu göstereceğim. Şimdi sil mesela. Burada mesela böyle değil mi? Bunlar çıkıyor. Şuraya basıyorum. Bu benim telefonum özel bakın. Şurada bak gülücük işareti var. Ona basıyorum. Sonra böyle oluyor. Sonra ayarlara basıyorum. Sonra akıllı yazma basıyorum. Sonra öngörücü yazı basıyorum. Ve şimdi çıkıyorum buradan. Bakın. Şimdi bir şey yazdığımda bakın buralarda bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bu da arkadaşlar benim telefonum markası Samsung A7 2017. O yüzden bunlar da böyle yani. Başka telefonlarda nasıl olur bilmiyorum. Görüşmek üzere, bay bay.